Keçiören Belediye Başkanımızın da hem üniversitemize hem fakültelerimize çok yakın bir ilgisi var. Biliyorsunuz üniversitemiz kampanyası çerçevesinde 6 belediye ile çok yoğun bir işbirliği ziyaretler yapmıştık. Keçiören Belediyesi maşallah bizim bütün kampüslerimizde çok yoğun bir temizlik harekatına girişti. Ankara Üniversitesi Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisi. Tıp Üniversitesi de Azerbaycan'ın en köklü sağlık bilimleri üniversitesi. Dolayısıyla bu iki üniversite arasındaki işbirliğinin hem Türkiye hem Azerbaycan'daki sağlık kökenli kardeşlerimizin yetişmesi için inşallah çok ciddi bir imkan oluşturacağına inanıyorum. İki köklü kurumun, işte sizin 1930'larda kurulmuşsunuz, biz benzer yaşlardayız. Dolayısıyla iki üniversitenin birbiriyle işbirliğini çok değerli ve çok anlamlı buluyorum. İkili diplomayla bilgisayar mühendisliği alanında çocuklarımız 2 yıl, ilk 2 yılı Azerbaycan'da, son 2 yılı Türkiye'de okuyacaklar ve iki diplomaya sahip olacaklar. Bu yılların hayaliydi. Yılların hayalini gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bizim Ankara Üniversitesi ile Mimarlık ve İnşaat Üniversitesi arasında inşallah çok önemli bir işbirliğini hayata geçireceğiz.